Başarılı milli bisiklet sporcusu ve hocası olan Aziz Ay, kızı Beyza Ay'ın mürüvvet sevincini yaşadı. Beyza Ay düzenlenen düğün merasimiyle yaşamını iş insanı Yasin Kahveci ile birleştirdi. Genç çift ömür boyu sürecek bir birliktelik için evet dedi.
Sayın Beyza Nur Ay, yanınıza nişanlı bulunan Yaser Kahveci Beyefendi ile kendi isteğinle evliliği kabul ettin mi?
Nikah töreninde genç çiftle aileleri, sevenleri ve yakınları da yalnız bırakmadı.